Selam arkadaşlar. Ben Nilbade. Evet, bugün böyle bir şeye bineceğiz. Buraya düştük. Ay, yanlış yere düştük. Eğer buraya düşersek ölüyormuşuz. Evet. Şimdi böyle biraz yuvarlandık. Allah, düşecektik az kalsın. Allah, yine benim başım döndü. Allah. Lan tutun beni. Çıkıve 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 falan yaptım. Ya bu pembe de ne kadar çok dönüyormuş. Allah, kafam gitti. Lan kafam gitti. Allah. Çarptık lan. Oh. Allah. Maviye düştük, sarıya düştük. Allah. Yine baş, başladım dönmeye. Lan tutun beni. Ha tamam, yakaladım. Şimdi şöyle şuraya gidelim. Arkadaşlar turkuaz renk varmış. Hemen ona bineceğim. Hoppala, zıpladık. Arkadaşlar benim karakterim niye böyle biliyor musunuz? Çünkü ben her oyuna girdiğimde karakterim böyle çıkıyor. Hemen Allah indi, sarıya geldik. Oo, çok hızlı başlangıç yaptı. Hadi bakalım. Bak top, topsuz binmeyin. Ben az önce az sonra göstereceğim topla bindiğimizde ne oluyor diye. Allah, yine başım döndü. Yamuk top gibi yuvarlanıyor la bu. Allah. Sarıya girdik. Oh, yine başladım dönmeye. İmdat, tutun beni. Lan yardım edin. Lan beni de duymazlar ki oyunda ya. Allah, başladım yine dönmeye. Ya bundan sonra üç hafta yatarım ya. Başım çok döndü. Allah. Başım döndükçe döndü.
Ne diyorsun?
Evet, nereden çekil.
Yoğunlaşıyorsun bazen ya. Niye de öyle? Hasta olursun. Öyle yapma.
Allah.
Bırak.
İki tane top binmiştim sadece arkadaşlar. Öbür şey bineceğim sadece. Hadi görüşürüz.